Merhaba, benim adım Ahmet Burak, yirmi iki yaşındayım. Şu an Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu iş gerçekten nasıl oldu?
Yani çalışmak ve hocalarımı dinlemek dışında pek de bir şey yapmadım aslında. Genelde aynen karar aşamasını hocalarına bıraktım, çalışma aşamasını kendim hallettim diyebilirim. Yani hocalarımın verdiği ödevler sayesinde birazcık başarılı oldum diyebilirim yani. Çünkü ekstra kendimi ödevlendirme konusunda veya e, derslere çalışma konusunda takip ettiğim yerleri bırakmadım. Oraları takip etmeye devam ettim. Böyle diyebilirim. Onun dışında yani çok çalıştım. E, çünkü ne kadar iyi hocalardan da ders alsanız bir yerde kendi emeğiniz de gerekiyor. Zaten hocalarınız sizi bu yönde yönlendiriyorlar.
Hocalarının verdiği ders programı dışında kendi oluşturduğun e, teknikler var mıydı çalışmaya dair?
Kendi oluşturduğum, yani masa başında kendi tekniklerim vardı ama mesela konuları takip aşamasında hocaları, hocalardan ayrılmadım pek. Tamamen onları takip ettim. Çünkü senelerdir bu işi yapıyorlar ve senelerdir sınava öğrenci hazırlıyorlar. O yüzden ben daha yeni hazırlanıyorum sınava. Belki bir, belki iki senelik bir tecrübe benim için ama onlar, onlar için yıllardır olan bir tecrübe. O yüzden konular kısmında onları takip ettim. Ama mesela masa başındayken kendime özel çalışma tekniklerim var. Bu birazcık kendimi, kendinizi tanımakla alakalı. Kendinizi tanımak da birazcık masa başında uzun kalmakla alakalı bence. Çünkü ne kadar çok uzun kalabilirsiniz aslında oradaki performansınızı o kadar iyi görebiliyorsunuz. Mesela ben çalışırken kronometreyle çalışırdım. Genelde çalışılan derslerin hayatta somut bir karşılığı olmuyor. Yani mesela bir konuyu bitirdiğiniz zaman şöyle olmuyor, tamam bu bitti diye göremiyorsunuz gözünüzün önünde. Mesela bunu görmek, orada mesela kırk dakika çalışmışım, elli dakika çalışmışım diyebilmek benim için nitelendirilebilir somut bir kavram oluyordu. O yüzden kronometreyle çalışmayı tercih ediyordum. Bana verilen ödevleri not defterine yazıyordum. E, bu da somutlaştırma açısından benim için yararlı oluyordu. Çünkü neyde ne kadar ilerlediğimi ve ne yaptığımı görüyordum. Yani hem o gün bazında da hem de uzun vadede de neler yaptığımı görebiliyordum. Yani ödev defterim gittikçe kalınlaştıkça, sayfaları geçtikçe var demek ki bu kadar konuyu bitirmişim diyebiliyordum kendi kendime. Sıralama konusunda ilk sene yirmi altı bininci oldum on ikinci sınıfta sınava hazırlanırken. İki, mezuna kalmayı tercih ettim. Mezuna kaldığım senede ilk binin içindeydim.
Peki derece yaptığında çevrendeki insanların tepkileri nasıl oldu?
Hmm. En çok ailem sevindi galiba. Hocalarım sevindiler. Ben kendimden bekliyordum açıkçası ya. Zaten mezuna kalma sebebim de birazcık oydu. Yani bir şeyler yapabileceğimi düşünüyordum. Belki bu kadar değil ama yine de Yani bir yerde başarabileceğimi biliyordum yani öyle söyleyeyim. Yani bilmiyorum, bence ailem falan da biliyorlardı. Sadece şaşkınlık değil de sadece bir mutluluk oldu diyebilirim.
Pandemi gibi bir süreç yaşıyoruz ve arkadaşlarımız gerçekten çok karamsarlar bu konuda. Yani ne olacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Ee, onlara öneri olarak söyleyebileceğin nasıl sınav hazırlanmaları gerekiyor sence?
Ee, e nasıl sınava hazırlanmaları konusunda genel bir şey söylemek istemem. Çünkü herkesin çalışma stili farklı oluyor. Yani masa başında otursunlar ve kendileri tanı- kendilerini masa başında tanımaya çalışsınlar birazcık. Yani verebileceğim tek tavsiye bu bence. Ee, onun dışında pandemi için karamsarlığa girmeye pek de gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yani pandemi herkese pandemi ve bu herkese etkileyen bir süreç. Yani bireysel olarak kötü duruma düşmüyorlar aslında. Genel bir kötü duruma düşüş var belki.
Şimdi hazırlanıyor olsaydın pandemide e, ne gibi değişiklikler olurdu?
Hı hı. Ne gibi değişiklik olurdu?
Karamsar olur muydun mesela?
Karamsar olmazdım. Ee, yani ben bireysel olarak evde kalmayı seven biriyim aslında. O yüzden pandemi birazcık benim lehime olurdu. Çünkü evde kalıp ders çalışacak vakitin çokluğuyla birazcık sevinirdim açıkçası duruma. Ama ne yönden kötü olur diye sorarsanız da mesela ben üniversite sınavına hazırlanırken bir arkadaş ortamının içinde hazırlanmıştım ve bunun avantajını gördüğümü düşünüyorum. Ee, belki bu, bu, bu açıdan bir dezavantaj olabilirdi benim için.